Üzümü her biri başka bir adla tanıyan dört kişinin üzüm için kavgaya tutuşmaları. Bir adam dört kişiye bir miktar para verdi. Bu para ile işinize yarayanı alın dedi. Dört kişiden biri bu parayı engüre verelim dedi. Öbür arkadaşı Arap idi. Aksilik etme dedi. Ben engür istemem, inep isterim. Onlardan birisi Türk idi. Ben inep istemem, üzüm isterim dedi. Rum olan bir başkası bırakın bu lafları dedi. Bu parayla istafil alalım dedi. Derken dört kişi birbirleriyle çekişmeye, dövüşmeye başladılar. Çünkü adların anlamından haberleri yoktu. Onlar ahmaklıklarından birbirlerine yumruk atıyorlardı. Çünkü bilgiden bomboş, bilgisizlikle dolu idiler. Orada çeşitli dil bilir, sır sahibi, üstün bir er bulunsaydı onları uzlaştırır, barıştırırdı. Onlara derdi ki, ben bir para ile hepinizin istediğini alırım. Hiçbir art düşünceye kapılmadan, hile yoluna sapmadan gönlünüzü bana verirseniz bu paranız istediğiniz şeylerin hepsini yapar. Bu paranızla dördünüz de muradınıza erersiniz. Dört düşman uzlaşır, birleşir. Sizin her birinizin sözü ayrılık belirtir, savaş doğurur. Fakat benim sözüm uzlaştırır, birleştirir. Yazık ki Türk, Rum ve Arap'ın kavgasından engür ve inep şüphesi çözülemedi. Mana dillerini bilen bir Süleyman gelmedikçe bu ikilik ortadan kalkmaz.